Almanya'da ayrıca dış politika alanında aktif bir yere sahip bulunan ve ülkenin önde gelen düşünce kuruluşlarından biri olan Alman Dış Politika Cemiyeti'nde bir konferansım olacak. Ziyaretimin başta insani bağlarımız olmak üzere emsalsiz nitelik taşıyan Türkiye-Almanya ilişkilerinin daha da geliştirilmesine katkıda bulunacağına inanıyorum ve bu vesileyle katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorularınızı alayım.
Aslı Kandemir, Reuters. Benim ilk sorum ekonomiyle ilgili olacak. İran ziyaretinizin dönüşünde ekonomide A, B, C paketleriniz olabileceğini ve bu kapsamda alışılmadık bazı önlemler de alabileceğinizi söylemiştiniz. Bu da sermaye çıkışına kontrollerden kur rejiminin değiştirilebileceğine kadar çeşitli yorumlara neden oldu. Bunu biraz netleştirebilir misiniz ve ne zaman bu alışılmadık önlemlerden kastınızı ve ne zaman göreceğiz bu önlemleri? Bir diğer sorum da İçişleri Bakanlığı'nın paralel devlet örgütlenmesine dair bir soruşturma başlattığına yönelik haberler var. Bunu teyit edebiliyor musunuz? Bu soruşturma özellikle hangi kurumlarda ve hangi iddia üzerine başlatıldı? Öte yandan bu soruşturmanın 17 Aralık'ta başlayan yolsuzluk iddiaları soruşturmasını gölgeleyebileceğine dair bir risk de oluşturabileceği söyleniyor. <clears throat> Bu konuda sizin görüşünüzü almak istiyorum. Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, Türkiye-İran arasındaki süreçte biliyorsunuz önlemler diye bir şey söz konusu değil. Sadece İran'a yönelik yaptırımlar söz konusu. Ve bu yaptırımlar içerisinde tabii Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi mensubu ülkelerin bazılarının bunları rahatlıkla aştığını görüyoruz. Ama bazı ülkeler için ise ne yazık ki bu tür yaptırımlar çok farklı değişik yollarla engellenebiliyor. Bizim 2012 dış ticaret hacmine baktığınız zaman İran'la aramızdaki dış ticaret hacmimiz 21,5 milyar dolara ulaşmıştı. Fakat 2013'te %35 gerileme ile bu yaptırımlar sebebiyle çok ciddi bir düşüş ve %13,5 milyar dolar gibi bir seviyeye geriledi. Tabii bizim Türk-İran olarak siyasi irademiz 2015 sonu itibariyle bu rakamı 30 milyar dolara çıkarmaktı. Bu ziyaretimde bu iradeyi gerek Sayın Ruhani'de, Yaptığımız görüşmede, gerek Sayın Başbakan'la yaptığımız görüşmede çok açık net gördük. Yaptığımız 4 anlaşmalarda da bunu teyit eden yaklaşımlar zaten söz konusu. Tabii burada bizim gerek şu anda Türkiye-İran arasındaki petrol ithali, gerekse doğalgaz noktasındaki ithalimiz ve bunun yanında da tabii doğalgaz ve petroldeki yeni fiyat ayarlamaları hususunda Enerji Bakanlarımız görüşmelerini, çalışmalarını yapacaklar. Buralarda eğer bir anlaşmaya varabilirsek, anlaşmaya varmamız halinde inanıyoruz ki bu ticaret hacmi bizim süratle daha da artabilecektir. Tabii bunun yanında çok farklı bizim onlara verebileceğimiz ürünler var. Bu ürünlerle ilgili vergiler noktasında arkadaşlarımız karşılıklı olarak, özellikle ekonomi bakanlarımız onlar çalışmalarını yaptılar. Ve vergilerde karşılıklı bazı indirimlere gitmek suretiyle, yani kazan kazan esasına dayalı olarak o zaman bizim ihracatımızda, ithalatımızda tabii ki bu kalemlerin sayısı daha da artacaktır. İnanıyorum ki şu anda arkadaşlarımızın gerek Karma Ekonomik Komisyon başkanlarımız, gerekse tercihli ticaret anlaşmasını imzaladığımız için tabii burada ciddi bir sıçrama başlayacak. Serbest ticaret bölgeleriyle ilgili ayrıca bir adım atma kararını verdik. Ve bunlar aramızdaki ilişkileri inanıyorum ki çok çok olumlu istikamette etkileyecektir.
Efendim pardon, yanlış anladıysam bu alışılmadık önlemler Türkiye ekonomisine ilişkin algılandı. Siz İran'la olan ticaret
Hayır, bunlar yanlış anlaşıldı. Benden böyle bir ifade sadır olmadı. Paralel yapılanmaya yönelik soruşturma denilince burada da tabii ki sadece İçişleri Bakanlığımızın değil, tüm istihbari çalışmalarımızın bundan sonraki hassasiyeti, mevcut eksikliklerin giderilmesi suretiyle bu yöne çok daha farklı bir şekilde eğilmek. Çünkü devletin içerisindeki böyle bir yapılanma bizim bir beka meselemiz haline gelmiştir. Dolayısıyla buna da bizim fırsat vermemiz mümkün değildir. Gereği neyse bunlar da yapılacaktır.
Umut Tütüncü, Habertürk Gazetesi. Efendim, 17 Aralık operasyonu sonrasında sizin sık sık bir söyleminiz var. Siyasi iradeye müdahale şeklinde bu yol operasyonun bu nedenle yapıldığı şeklinde siyasetin yeniden dizayn edilmesini ile ilgili olarak bugün de Zaman Gazetesi'nde bir haber yayınlandı, bir anket yayınlandı. Bu kapsamda sormak istiyorum. Yerel seçimlerde AK Parti'nin oyu %36.4. Bugün Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa şahsınızın oyu %17,5, Sayın Abdullah Gül'ün oyu ise %47 olarak gösterildi. Bu anketleri ve sürekli olarak Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün göreve davet edilmesini, bir inisiyatif alması gerektiği şeklindeki söylemleri nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Bunu değerlendirmeme aslında pek gerek yok da sen nasıl inanıyor musun buna? Senin mensubu olduğun gazete dün başka bir anket yayınlamıştı. Şimdi bugün bunlar başka bir anket yayınlıyor. Hangisine inanalım? Seninkine mi inanalım, buna mı inanalım? Veya bizim yaptırdığımız anketler var. Bunlara mı inanalım? Bunların dışında yapılmış anketler var. Bunların dışındaki anketi de ben size şimdi okuyayım. Bakalım buna ne diyeceksiniz? Ve aradaki farkın ne kadar büyük olduğunu görün. Konda herhalde benim şirketim değil. Hepiniz biliyorsunuz. Bakın Konda'nın buyurun Ocak ayı şeyini söylüyorum size. Anketini söylüyorum. AK Parti 47,7. CHP 28,5. MHP 14,4. BDP 5,9.
Anketleri ben yapmadım.
Ben zaten sen yaptın demiyorum. Ama sen bana şimdi bir anket okudun. Ben de diyorum ki senin kendi mensubu olduğun gazete dün bir anket yayınladı. Onunla da hiç yakından uzaktan alakası yok. İşte bu anketin adı paralel yapı firmasının anketidir. Tamam. Bunlar duymaz, uydururlar. Dert başka. Şimdi bunlar kendilerine göre bu ülkede bir irade oluşturabileceklerini zannediyorlar. Bunu oluşturamayacaklar. Bunun en gür sadası meydanlardır. Dünyanın değişik bir ucundan durup da Türkiye yönetilmez. Çıkarsın, gelirsin, ülkede ne yapacaksan bunu burada yaparsın.